Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Sabah paylaştığım Oval Baby Nest'in ölçülerini çok sormuştunuz. Ee, kısaca size bilgi vermek için çekiyorum bu videoyu. Ee, hemen şöyle göstereyim. Baby Nest'imizin boyu yüz otuz beş santim, eni doksan altı santim, iç ölçüsünün eni kırk iki santim, uzunluğu seksen beş santim. Neden ölçüyorum? Çünkü ben kalıp kullandığım için, zamanında kendime kalıp çıkarttığım için ölçülerini unuttum, hiç hatırlamıyorum bile. Yani soranlara ölçüsünü bilmiyorum, kalıp kullanıyorum dediklerim var. Gerçekten yanlış anlamayın çünkü ben elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Fakat gerçekten hatırlamıyordum ölçülerini. İyi oldu benim için de. E, dilim kısımlarımız, burası normalde yirmi yedi santim, dilimimiz yirmi iki santim. Bir beş santim de bağcık geçirme, e, biye takma yerini kullanıyoruz. E, yirmi iki santim dilim yüksekliğimiz var. Kalan beş santimimiz de bağcık geçirme yerimiz. Ben biye geçirmeyi tercih ediyorum. Yani ağız kısmını biye ile temizliyorum. Ee, siz nasıl dikmek isterseniz o şekilde dikebilirsiniz. Az çok dikimini zaten biliyorsunuzdur diye bir düşünüyorum. Dilimlerin birini açık bırakıyoruz. Önce orta bölümü dolduruyoruz. Kapatıp dilimlerimizi doldurup sonrasında zaten, e, dilimlerimizin de ağzını kapatıp en son biye geçirmesini yapıp bitiriyoruz. Bu şekilde umarım yardımcı olabilmişimdir. Öne çıkanlara sabitleyeceğim. E, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin herkese. İyi akşamlar.